Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Ee, hemen bir hatırlayalım. Bir şişe boş iken A gram, tamamen su ile dolu iken B gram geliyor. Yarısı dolu iken kaç gram gelir bu şişeniz? Arkadaşlar hemen şöyle üç tane şişe içi amaçlı e, ne yapayım? Bunların her biri birer şişe olsun. Oturup resim yapmayalım. Boşken şu boş durum olsun başlangıçtaki A. İkinci durum tamamen dolu iken durum olsun. Burada da B gram gelsin. Bana sorulan olay nedir? Yarısı dolu iken kaç gram geldiğidir. Şimdi arkadaşlar e, içindeki suyun kütlesini bulma şansım var mı? Var. Nasıl? B'den ben A'yı çıkartırsam bu içerisine konacak tam dolu iken koyacak suyun miktarıdır. Suyun kütlesi. Peki bu tamamen doldurmak için gerekli olan kütle ise yarısını doldurmak için gerekli suyun kütlesi ne olacaktır? Bunun yarısı kadar olacaktır. Yarısını doldurmak için gerekli olan. İçin gerekli olan. Peki bizden ne istenmişti arkadaşlar? Şişenin toplam ağırlığını istiyor. Çünkü neden? Yarısı doluyken kaç gram gelir dediği zaman şişe ve içindeki suyun toplam kütlesini istiyor. Yani şu üçüncü durumdaki durum şu olacaktır. Boş şişe A gramdı. Ben üstüne B eksi A'yı koyarsam, B eksi A bölü ikiyi koyarsam kaç gram gelecektir? Sevgili A'mızın altında bir var kabul edelim. Bunu da iki ile genişletelim. Ne oldu arkadaşlar? iki A artı B eksi A bölü iki oldu. Ve biz bu durumda da aynen şunu yapıyoruz arkadaşlar. iki A'dan A'yı çıkardık A. B ile topladık. Bölü iki. Demek ki arkadaşlar neymiş? Şişemizin yarısı su ile doluyken A artı B bölü iki gelecektir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve keyifle kalın.